İyi dinle. Kapıdan girdim. Tamam mı? Örttüm buğa. Mutfağa doğru yöneldim. Tamam mı? Bir bardak suyumu aldım baba. İçtim. Açtım kapağı. Viskinin kulbuna yapıştım. Bardağa koydum baba, bu kadar. Kaçırma. Şeytanın soluğunu ensemde hissettim zaten. Anlıyor musun? Ardımı dönmek istemiyorum, onun olduğunu biliyorum zaten. Soner dedi. Kafamı döndürdüm. Gene ne oldu dedim zaten. Bu şey, mantık bu. Gene ne oldu? Açıverdi telefonu. Bu karı kim? E, karının, karının da daha bir buçuk saat olmuş. Konuşmalar var. Yazışmalar var.
Hadi be.
Hı.
Var oğlum.
Langır langır var oğlu var, rapor gibi. Anla amına koyayım ana. İyi dinle bak. Elimde bardak vardı ya. Bardağı ben orada bıraktığımına kapıdan çıktım, bardak sonra düştü yere. <laughs> Anlıyor musun? Bak o kadar hızlıyım yani. Anam. Anam. Kapıyı açtı. Tak. Sonra eve gelme. Bu. Dedim gelelim ama evde, evde ustura Kemal var içecek. Ne? Akşam on ikiye kadar eve girmedim. Uyumuş olmasını bekledim. Anahtarı açıyorum ama nasıl? Hırsız benden sesli açar ya. <laughs> Açtım. Girdim kanepenin üstüne, kedi gibi pislemem diye, tamam. Yattım oraya. Anamına koyayım ana. Beni mi bekliyordu amına kodumun bir bakır kaynarsu. Cam. Anamın evine gittim yatmaya yana yana. Sırtımda vallahi bir hafta kaldı o lekemde. Sen kimi kandırıyorsun abi? Gözün yağını seveyim.